Ben buradan vatandaşlarımızı da uyarmak istiyorum. Lütfen trafik kurallarına uyalım.
Trafik kazaları arttı. Erzurum Valisi'nden kurallara uyalım çağrısı geldi. Erzurum'da kazalarda geçen yıla oranla %21'lik artış söz konusu. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, İl Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen basın toplantısında önceki yıllara oranla kazalarda artış yaşandığını söyledi.
2023 yılının ilk ayında toplam 6 ayında 1588 tane trafik kazasının olduğunu görüyoruz. 2024 yılının ilk 6 ayında da toplam 1917 tane trafik kazası gerçekleşmiş ilimizde. Geçen senenin rakamlarıyla bu seneki rakamları karşılaştırdığımızda, yorumladığımızda trafik kazalarında %21'lik bir artış olduğunu görüyoruz. Ben buradan vatandaşlarımızı da uyarmak istiyorum. Lütfen trafik kurallarına uyalım. %21'lik artış az bir oran değil. Can ve mal güvenliği açısından trafik kurallarına uymamızın hayati önemde olduğunu bahsetmek istiyorum.
Vali Çiftçi, düğün konvoyları konusunda da uyarılarda bulundu.
Düğün konvoyu 3 şeridin tamamını da kapatmıştı. Yani arkadan gelen başka araçlara herhangi bir şekilde yol vermediklerini gördüm. Yapılan denetimlerde veya kamera üzerinden bunların tespit edilmesi durumunda da ekiplerimiz idari yaptırım uyguluyorlar. Ben vatandaşlarımıza istirham ediyorum. Lütfen bütün şeritleri kapatmasınlar. Başka sürücülere de yol versinler. Onların da yol hakkına saygı göstersinler.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum'daki düzensiz göçmenler hakkında da değerlendirme yaptı.
İlimizde düzensiz göçmenlerin sayısı oldukça az. Yani diğer illerde olduğu gibi fazla bir yekün teşkil etmiyor. Bir de yabancıların karışmış oldukları asayiş olaylarını da bir önceki toplantımızda ben ifade etmiştim. Oldukça toplam asayiş olayları içerisinde düşük bir orana tekabül ettiğini ifade etmiştim. Dolayısıyla hem emniyetimiz, hem jandarmamız, hem de göç idaremiz bu konuyla ilgili etkili tedbirler alıyorlar. Böyle suça karışan kişileri tespit ettiklerinde bunlarla ilgili gereken hemen anında yapılıyor. Dolayısıyla bizim yaptığımız güvenlik ve asayiş değerlendirmesinde ilimizle ilgili böyle bir sorun görmüyoruz.